Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi toplama, çıkarma, çarpma ve bölmeyi bitirdik. Bunlarla alakalı problemler de çözdük. Şimdi kitabımızda dört işlem problemleri var. Ee, çok fazla olduğu için e, bu dört işlem problemleri her sayfadan birer tane problem almayı düşündüm. O yüzden o birer tane problem çözeceğiz. Sizler zaten büyük ihtimalle yapmışsınızdır. Normalde seksen yedi gözüküyor şu an ama sayfa sizde sayfa doksan dokuzda birinci sorudan başlayacağız. Bu sayfada birinci soruyu çözeceğiz. Hemen ben okuyorum. Salih ile Ahmet'in yaşları toplamı altı otuz yedidir. altı yıl sonra yaşları toplamı kaç olacaktır? Şimdi çocuklar, bu klasik sorumuz. Salih artı Ahmet yaşları toplamı kaçmış? otuz yedi. Şimdi altı yıl sonra Salih altı yaş büyüyecek mi? Evet. E Ahmet de altı yaş büyüyecek. O zaman ikisinin toplam yaşlarında ne kadarlık bir fark olacak? Fazlalık olacak? on iki. O zaman otuz yediye on ikiyi topladığımız zaman cevabımız kırk dokuz olacak. Yani Ahmet ve Salih'in altı yıl sonraki yaşları toplamı kırk dokuz olacak. Şöyle diğer sayfamıza geçiyoruz hemen. sekizinci soruya bakalım. İki kardeşin yaşları farkı ikidir. on yıl sonraki yaşları toplamı otuz dört olduğuna göre küçük olan kaç yaşındadır? Şimdi on yıl sonra on yıl sonraki yaşları toplamı kaçmış? otuz dört. Kaç kardeş bunlar? İki kişi yani. İki tane çocuk. on yıl önce büyük abi olan da on yıl, on yaş küçüktü. Küçük olan da on yaş küçüktü. Yani ikisinin yaşları toplamından kaç düşüreceğiz? on artı ondan yirmi düşüreceğiz. Hemen yirmiyi düşürelim o zaman. otuz dörtten yirmi çıktı. Kaç kalır? on dört. Yani on yıl önce on yıl önce ikisinin yaşları toplamı kaçmış? on dört. E o zaman iki kardeşin yaşları farkı ikidir diyor. Şimdi küçük ve büyük kardeş. Ben küçüğe kutu dersem büyük kardeş o zaman ne olur? Kutu artı iki olur. Çünkü yaşları farkı ikiymiş. Kutu kutu daha iki kutu artı iki eşittir. Neye? on dörde.
ikiyi buradan götürdük. Buradan da ikiyi götürdük. on iki. Bu neye eşit? iki kutuya. Şöyle kutu yazmadım. Bir kutuyu bulmak için on ikiyi ikiye böleceğim. Bir kutunun sayısı altı çıktı. Bize soruda ne soruyor? Küçük olan kaç yaşındadır? E o zaman küçük olan kutu olduğuna göre küçük olan altı yaşındadır. Sayfa yüz bire geçiyorum. Evet, beşinci soruya bakıyoruz. Üçer yıl arayla doğan üç kardeşin yaşları toplamı yirmi dörttür. Büyük kardeş kaç yaşındadır? Şimdi hemen küçük, orta, büyük. Üçer yıl arayla doğmuşlar. O zaman ben küçüğe kutu dersem ortanca kutu artı üç olacak. Büyük ise ortancadan üç yıl önce doğduğu için kutu artı altı olacak. Bunların toplamı kaçmış? yirmi dört. E o zaman toplayalım. bir kutu, iki kutu, üç kutu. üç kutu, K yazdım çocuklar, artı üç, altı daha dokuz. üç kutu artı dokuz neye eşit? yirmi dörde. Ben buradan dokuzu attım. Buradan da dokuzu çıkarttım. üç kutu eşittir. Kaç oldu? on beş. Tam güzel yazamadım ama. üç kutu on beş ise bir kutuyu bulmak için on beşi üçe böldük. on beşi üçe bölersek bir kutu beş çıktı. Şimdi bir kutuyu bulduk. Büyük kardeş kaç yaşındadır? O zaman hemen kutunun yerine beşi yerleştirelim. beş, altı daha büyük kardeş on bir yaşında. Ortanca kardeşi sorsaydı bize beşi buraya yerleştirdik. sekiz yaşında. Küçük kardeş de zaten beş yaşında. Sayfa yüz ikiye geçiyorum. Burada iki tane soru çözeceğiz. Öncelikle yedinci sorumuza bakalım. yedi yüz yirmi kilometre uzaktaki bir kente sekiz saatte giden bir otobüs saatte ki ortalama hızı kaçtır? Şimdi yedi yüz yirmi kilometreymiş ve sekiz saatte gitmiş. sekiz saat. Hızını bulmak için ne yapacağız? yedi yüz yirmiyi sekize böleceğiz. yedi yüz yirmi bölü sekiz. Çocuklar buradan da hızlanıyorum. doksan çıkıyor cevap. Bu sayfada on ikinci soruya da bakalım. Yine aynı benzer sorular. Saatte seksen kilometre hızla yol alan bir otobüs gideceği yere beş saatte varıyor.
Dönüşte aynı yolu dört saatte aldığına göre hızı saatte kaç kilometredir? Şimdi seksen kilometre hızla gidiyor ve kaç saatte varıyor? beş saatte. O zaman yolun uzunluğunu bulmak için ne yapmam lazım? seksen ile beşi çarpmam lazım. Yol kaç kilometreymiş? dört yüz kilometre. Aynı yolu dönüşte dört saatte gidiyor. E o zaman dört yüz kilometrelik yolu dört saatte gidiyorsa hızını bulmak için ne yapmam lazım? dört yüzü dörde bölmem lazım. Buradan da cevap yüz kilometre bölü saat çıkıyor. Yani saatteki hızı yüz kilometre olmuş oluyor. Sayfa yüz üçe geçtim. Burada da bir saniye, burada evet burada bir sıkıntı var. Neyse, bendeki kitapla uyuşmuyor. Aldığım soru burada yok maalesef. O yüzden geçiyorum burayı. Sayfa yüz dörtte. Bakalım burada. Evet, tamam, burada sıkıntı yok. dokuzuncu soruya bakalım. Bir kalemin fiyatı beş T L, bir kitabın fiyatı on beş T L'dir. Kırtasiyeci aldığı ürünlerin fiyatına göre, fiyatına beşte biri kadar kar ekleyerek satıyor. Kırtasiyecinin bir düzine kalem ile bir düzine kitabın satışından karı kaçtır? Şimdi kalem beş liraymış. Yani beş T L'ye almış. Kitap on beş T L'ye almış. Kırtasiyeci aldığı ürünlerin üstüne, yani aldığı fiyatın üstüne beşte biri kadar kar ekliyor. Şimdi beşin beşte biri kaçtır? E beşin beşte birini bulmak için hemen beşi beşe bölersin. beşte biri bir çıkar. Yani kaç lira kar eklemiş? bir lira. Kaç liraya satmış? altı liraya. bir lira kar. bir kar diyeyim ben şöyle. E on beşin beşte birini bulmak için on beşi beşe bölerim. O da üç çıkar. O zaman üç kar. Kaç liraya satmış oluruz lan eklediği zaman? on sekiz T L'ye. Diyor ki kırtasiyeci bir düzine kalem, bir düzine kitabın satışından karı kaç T L'dir? Şimdi kar odaklı bakacağız olaya artık. Şuradan kalemi değiştireyim. Kar odaklı bakacağız. Toplam satıştan değil. Kalemin bir tanesinden bir lira kar. Kitabın bir tanesinden üç lira kar yapıyor. Şimdi bir düzine neydi? Düzine eşittir on iki adetti.
E, bir düzine kalem sattıysa, bir kalemden bir lira kar ediyorsa on iki kalemden on iki T L kar etti kalemlerden. Şimdi kitaplardan da bir kitaptan üç lira kar ediyorsa bir düzine kitaptan yani on iki kitaptan kaç lira kar eder? on iki ile üçü çarparız. otuz altı lira kar. Yani toplam karı mı soruyor? Yok. Kalem ile bir düzine kitabın karı kaçtır? Kitabın satışından otuz altı T L kar etmiş. Kalemin satışından on iki T L. Toplam karını sorsaydı bu ikisini toplardık, kırk sekiz T L derdik. Sayfa yüz beşe geçiyorum. İkinci soru. Bir pazarcı altılı yumurta paketlerini yüz elli kuruştan alıp yumurtaların tanesini kırk kuruştan satmıştır. Yumurtaların satışından, o bir saniye, yine aynı soru değil. Bir dakika. Niye bu sorular farklı acaba? Şu an anlayamadım. Yine yakınlaştırayım ben. Kitabınızdakini aynısını yazmaya çalışacağım. on iki T L'den alıp şöyle yumurtaların tanesini üç T L'den satmıştır. üç T L'den. Satışlardan otuz altı T L kar ettiğine göre, şimdi çocuklar bir pazarcı altılı yumurta paketlerini on iki T L'den alıyor. Yani altı tane yumurtayı, altı yumurtayı kaç T L'den alıyor? on iki T L. E o zaman bir tanesini kaç liradan alıyordur? on ikiyi altıya böldük. Bir tanesini iki T L'den alıyor. Daha sonra al-, alıyor yumurtaların tanesini kaç liradan satıyor? üç liradan satıyor. Yani iki T L'den alıp üç liradan satıyor. Karı ne kadar? Kar bir T L. Her yumurtadan, her bir yumurtadan bir lira kar ediyor. O zaman yumurtaların satışından kaç lira kar etmiş? otuz altı lira kar etmiş bu satıcı. E otuz altı lira kar etmişse, her yumurtadan da bir lira kar yapıyorsa, toplam otuz altı lira kar yapması için kaç yumurta satmıştır? otuz altı tane yumurta sattı.
Arada böyle bir aksaklıklar oluyor. O yüzden kusura bakmayın artık, benim de elimde olan sebeplerden dolayı değil. Çünkü sorular farklı. Anlayamadığım nedenden dolayı. Şimdi sayfa yüz altıya geçtik mi? Bir saniye. Hı, tamam. Sayfa yüz altı şu an. Bir koşucu, sekizinci soruya bakıyoruz. Bir koşucu birinci gün bin beş yüz altmış beş metre, ikinci gün iki bin üç yüz yetmiş sekiz metre, üçüncü gün üç bin iki yüz on beş metre koşmuştur. Bu koşucu günde ortalama kaç metre koşmuştur? Çocuklar, bu soruları şöyle yapacağız. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Şimdi tek tek yazacağım yine ben. Şuradan kırmızıyı alayım. Birinci gün bin beş yüz altmış beş. İkinci gün iki bin üç yüz yetmiş sekiz. Üçüncü gün üç bin iki yüz on beş. Topluyorsunuz. Şurada bir toplanan çıkıyor. Bu toplananı böleceğiz ortalamayı bulmak için. Tamam mı? Ortalamayı bulmak için de kaça bölmemiz gerekiyor? Kaç gün varsa. Kaç gün var burada? üç gün. O zaman sonucu üçe böleceksiniz. üç gün boyunca ortalama kaç metre koşmuş onu bulacaksınız. Yolu gösterdim. Geri kalan sizde artık. Ee, şimdi sayfa yüz yedideyiz. beşinci soru. Evet, bakıyorum, kontrol ediyorum. Evet çocuklar, bakalım. Normalde bu da kitapta mı yanlış artık burada mı yanlış bilmiyorum. Farklı gelebilir, şaşırmayın. Buradaki şekliyle çözeceğim ben. Kilogramı yetmiş beş kuruşa alınan dört kilogram un ile kilogramı doksan kuruşa alınan altı kilogram un karıştırılıyor. Karışımın kilogramı kaç e, kuruşa denk gelir? Şimdi kilogramı yetmiş beş kuruşa alınan dört kilogram un var. Toplam kaç lira verilmiştir o zaman? yetmiş beş çarpı dörtten ne yapar? dört kere beş yirmi, elde var iki. dört kere yedi üç yüz kuruş. Tamam. Diğeri de doksan kuruşa alınmış. Kaç kilogram alınmış? altı kilogram. altı kere sıfır sıfır, altı kere dört elli dört.
Çocuklar şimdi ikisini topladık. Kaç yaptı? sıfır, dört, sekiz yüz kırk kuruş. Toplam aldıkları unun maliyeti sekiz yüz kırk kuruş. Karışımın kilogramı kaç kuruşa gelir diyor. Şimdi karışım toplam fiyatı sekiz yüz kırk kuruş. Karışımda kaç kilogramdır? Kırmızı kalem alayım. Kaç kilogram var? dört buradan alınmış, altı buradan alınmış. Yani toplam kaç kilogram un alınmış? on. O zaman karışımın bir kilogramı kaç kuruşa geldiğini bulmak için ona böldük. Sıfıra sıfırlar gitti. Karışımın bir kilogramı seksen dört kuruşa denk geldi. Tamam. Sayfa yüz sekize geçiyoruz. altı kalem altı yüz kuruştur. Çocuklar niye farklı bunlar? Bu bin iki yüz kuruş yazıyor kitabınızda. Neyse buradaki gibi çözelim. altı kalem altı yüz kuruşsa. Şimdi altı yüz kuruşu T L'ye çevirelim. altı yüz kuruş kaç T L'dir? altı T L'dir. E o zaman altı kalem kaç T L'dir? altı T L. Bir kalem kaç T L'dir o zaman? bir T L. Bir düzine kalem. Şimdi bir düzine, düzine on iki tane demek. Hani on iki tane kalem kaç T L ediyor o zaman? Bir kalem bir T L ise on iki kalem on iki T L'dir. Sayfa yüz dokuz. Evet, Allah'tan üçüncü soru. Bu soruda bir sıkıntı var. Yine var. Mesela kitabınızda eldiven diyor. Burada pantolon diyor. Neyse sıkıntı yok. iki T L karla on iki T L'ye satılan bir pantolon on bir T L'ye satılsaydı kaç T L kar edilirdi? Şimdi iki T L karla on iki T L'ye satılıyorsa bu pantolonun veya eldivenin neyse maliyeti ne kadardır? Karı çıkartırız. E, on iki T L'den karı çıkartırsak maliyeti buluruz. Kaçmış maliyeti? on T L. Daha sonra diyor ki on bir T L'ye satılsaydı kaç lira kar edilirdi? E tamam. on bir T L'ye satılsaydı maliyetini çıkartalım. on liraya çıkarttık. bir T L kar edilirdi. Biraz hızlı yazdık. Sayfa yüz on. Son buradaki soruya bakacağız. Ondan sonraki on sayfayı daha sonra yapacağız. Evet, bunun yakınlaştıramıyoruz enteresan bir şekilde.
Niyeyse. Şöyle on üçe bakmanızı istiyorum çocuklar. Şu işaretleyelim. Tanesi otuz kuruş zararla yetmiş iki T L'ye satılan otuz kitabın maliyeti kaç kuruştur? Şimdi tekrar okuyorum. Bu soru güzel bir soru. Tanesi otuz, otuz kuruş zararla, yani bir tane kitaptan biz otuz kuruş zarar etmişiz ve toplamda sattığımız otuz kitabın getirisi bize yetmiş iki T L olmuş. Yani otuz kitap satmışız, yetmiş iki T L para almışız ama her kitaptan otuz e, kuruş zarar etmişiz. E o zaman tanesinden otuz kuruş zarar ettiysek otuz tanesinden kaç kuruş zarar etmişizdir bulmak için ne yapmamız lazım? otuz tane kitapla otuz kuruşu çarpmamız lazım. Sıfırları görme. üç kere üç dokuz. Ondan sonra iki tane sıfırı ekle. dokuz yüz kuruş zarar etmiş. dokuz yüz kuruş kaç liraya eşittir? iki tane sıfır at. dokuz T L'ye eşittir. Yani biz otuz tane kitap satmışız. yetmiş iki T L para almışız. Her kitaptan otuz kuruş zarar etmişiz. Ve toplamda dokuz T L zarar edilmiş. Şimdi biz kaç para almıştık? yetmiş iki. Maliyetini bulmak için yetmiş iki ile zararı toplarsak kitapların maliyetini bulur muyuz? Evet, buluruz. O zaman yetmiş iki ile dokuzu toplayalım. seksen bir T L maliyeti. Maliyet. Çocuklar şimdi yüz on da bitti. yüz yirmiye kadar devam ediyor. Bir başka günde diğer kısımların sorularını çözerim, videosunu çekerim. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.